Allah'ım sen yardım et.
Bak abi, parça sekerse sana da karışır.
İsim soy isim neydi?
Bekir Alkan.
Bekir Alkan.
Evet.
Bekir Bey, kazayı gördünüz mü?
Evet, kaza servis aracı seyir halindeyken araca çarpan <clears throat> araç süratli bir şekilde gelip kaldırıma vurduktan sonra geri geri savrulup servis aracına çarptı.
Beyaz aracın içerisinde kaç kişi vardı?
4 çift gördüm ben.
Hepsi yaralı zannediyorsam, hastaneye kaldırıldı.
Yani hepsi yaralı derken yani bayan yaralı vardı. Diğer arkadaşları herhalde şoka girmişlerdi.
Peki beyaz arabanın drift attığı iddia ediliyor. Gördünüz mü öyle bir şey?
Yok, araç süratliydi. Karşı kaldırıma geçti. Önce karşı kaldırıma vurmamak için sonra sağ taraftaki kaldırıma vurdu. Geri geri uçarak servis aracına vurdu.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun.
Sağ olun.